Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Windows etkileştirme hakkında. Ben Windows onu yükledim. Etkileştirme olmadı. Bununla ilgili yabancı kaynaklardan bir tane video gördüm. Onu yaptım, oldu. Şimdi onu ya göstereceğim size. Şimdi bilgisayarımızın ara kısmına çalıştır yazıyoruz. Çalıştır. Çalıştır. Yazdık. Ve buraya regedit yazıyoruz. Bunları bilgisayarın altına koyacağım. Bu şekilde oradan da kopyalayıp yazabilirsiniz. Yaptık, tamam diyoruz. Kayıt defteri düzenleyicisi dedi. Buna izin vermek istiyoruz. Verdik. Şimdi şuradaki işlemleri yapacağız. Nasıl yapacağız? Burası sizinki böyle kapalı gelir. Bu H K lokal kısmına geliyoruz. Buraya yani. Şu kısma aç, açıyoruz buradan. Burayı açtıktan sonra burada bak yolu var zaten. Ona göre ilerleyeceğim. Sonra buradan sisteme geliyoruz. Ne yaptık? Burayı tıkladık. Sonra sisteme tıkladık. Sonra şuraya Current Control Set diyor. Onu da buraya tıkladık. Sonra ne diyormuş? Servis. Ona tıkladık. Sonra ne diyor? S V S V C. Bura harf sırasına göre ilerlemiş. En sonlara S harfine doğru geliyoruz. Bu sırada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu, bu işlemi de niye yapıyoruz onu da söyleyeyim. Ne şey oluyor? Geldik. Ne dedik? S V S V C dosyası bakacağız. S V S biraz daha aşağılarda, bayağı aşağıda. Harf dediğim sırasına gibi. Şura. Buraya geldikten sonra Start düğmesi var. Start düğmesine basıyoruz. üçü dört yapıyoruz. üçü dört yapıyoruz. Tamam diyoruz. Sonra kapatıyoruz. Geçmiş oldu. Tekrar yeniden başlat dedim. Bu süre geçici bir süre mi olur, kalıcı süre mi olur bilmiyorum ama en az videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, işinize yaradıysa da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.